Sevgili izleyiciler, Yükselen Sözler devam ediyor. Profesör Doktor Bayraktar Bayraklı hocamızla insanlığın vebası şirk konusunu konuşuyoruz. Bütün yönleriyle burada masaya yatırmaya çalışıyoruz. Süremiz el verdiğince, ama süre biraz hızlı akıyor değil mi hocam siz konuşunca?
Tabii.
<laughs> Hocam bu bölümümüzde de bir giriş ayetlerimiz var.
Tabii.
Onları öğrenelim, görelim. Sonra devam edelim. Ayetlerimizi izliyoruz.
Doğruları bütün açıklığıyla gördükten sonra sırtlarını dönenleri şeytan aldatmış ve onlara umut vermiştir. Çünkü onlar Allah'ın indirdiğini beğenmeyenlere bazı konularda size uyarız derler. Allah onların gizli konuşmalarını bilir. Melekler yüzlerine ve sırtlarına vurarak ruhlarını alırken halleri nice olur. Böylece Allah'ı hiddetlendiren şeye uyup onu razı edecek şeyden hoşlanmadıkları için Allah işlerini boşa çıkarır. Yoksa kalplerinde hastalık olanlar içlerindeki kini Allah'ın ortaya çıkarmayacağını mı sanıyorlar? Muhammed Suresi 25 ila 29. ayetler. Müminler! Yahudileri ve Hristiyanları veli bilmeyin. Onlar birbirlerinin velisidir. Sizden kim onları veli edinirse o da onlardandır. Allah zalimler topluluğunu yola getirmez. Maide Suresi 51. ayet.
Hocam yani <laughs> şu ayetler insanın tüylerini diken diken yapmıyor mu yani gerçekten? Şimdi bir de hani bu devirde hala elinde 1500 yıldır bu kitabı taşıyan, kendisine Müslüman diyen insanların bugün nasıl batıdan gelen her şeyi kabul etmiş olduklarını, sorgulamadan, etmeden aldıklarını, nasıl hayatlarının içerisine soktuklarını görüp düşününce insan bu ayetler bir başka etki ediyor.
Şimdi bu da aynı yere giriyor.
Evet hocam.
Siz insana Kur'an-ı Kerim'i öğretmezseniz Müslümana, o boş bıraktığınız yerden başka bir delik girecek. Boşluk kabul etmez çünkü. Yani din Boşluk kabul etmez. Sen Kur'an-ı Kerim'i anlatmadığın insana, bu bilgiyi vermediğin bir insan bu bilgiyi başka bir yerden telafi edecek yani. Bir yerden girecek, o boşluk kapısından, eşiğinden içeri girecek. Ne oluyor bu sefer? Batı'nın felsefesi din haline geliyor bize.
Evet.
Batı'nın ideolojisi din haline geliyor.
Evet, evet.
Sen gençliğini yetiştirmezsen. Bak, şimdi ben o ayete başlayacağım, o ayete gelmedim. Fakat bir şey söyleyeyim şimdi.
Tamam. En'am 114 ile başlayacağız.
O 114 oradan başlayacağız da.
Tamam. Buyurun, buyurun hocam.
Ama şimdi bu soruyu sorunca bir ayet vardı.
Buyurun, buyurun.
Şimdi diyor ki Allahu Teala, bak, bütün siyasilerimize, bütün eğitimcilerimize Allahu Teala Bakara 205. ayeti niye göndermiş? Yani Allahu Teala durup dururken iş mi yapıyor yani?
Tamam.
Hiçbir şey ifade etmeyen bir ayet mi gönderiyor yani? Boşu boşuna mıdır?
Evet.
Ama bu ayete hiç değer vermedik ki. Bak ne diyor? Ve izâ tevellâ sa'a fil arlı liyufside fîhâ ve yuhlikel harse ven nesl vallahu lâ yuhibbul fesad. Şimdi dinlesin. Bizi dinleyenler, eğitimciler, bu memleketin eğitimine yön veren kimse, kim ise yöneticiler, bak ne diyor?
Buyurun hocam.
Onlar iktidarı ele aldıkları zaman, onlar dediği münafıklar, kafirler. İktidarı ele aldıkları zaman da yeryüzünde koşarlar. Orada fesat çıkarmak için koşarlar.
Hı hı.
Ve yuhlikel harsa, kültürü helak etmek için ve nesli helak etmek için. Bakın, işte bu kötü niyetli insanların iktidarı ele aldıkları zamanda önce kültürü helak eder, sonra nesli. Bir milletin gençliğinin manevi kültürünü helak edersen gençlik gitmiştir. Bitmiştir.
Gençlik bitti mi? Gelecek bitmiş mi?
Eğer sen şimdi Kur'an-ı Kerim'i öğretmiyorsan, bu manevi kültürün içerisine, bu manevi kültür Kur'an-ı Kerim'den çıkmıyorsa, Kur'an-ı Kerim buna kaynaklık etmiyorsa, sen bu kültür helak olduysa gençlikte gitti. Çünkü onun manevi kültürü, mirasını yıktın. Yıkınca kendisi de genç de kendisi gitti diyor. Bakın, bunu ben söylemiyorum.
Evet.
Bunu Allah söylüyor. Bakın o ayet 205 bütün üniversitelerin kapılarına yazılması lazım ve bütün beyinlere yazılması lazım.
Bakara suresi 200.
O ayet. Şimdi gelelim bizim o 114. En'am suresindeki ayeti kerimeye.
Buyurun hocam, gelelim. 6. sure 114.
Kapanırken, bölümü kapatırken, reklama giderken o ayette kalmıştık.
ayet. Buyurun hocam.
Şimdi bakın Allahu Teala ne buyuruyor? Efe gayrallahi ebtagî hakemen. Şimdi Allah diyor ki peygamberimize, sen böyle de onlara. De ki ben Allah'tan başkasını mı hakem olarak ayırayım?
Yani bu ne demektir? Peygamber de Allah'ı dinde hakem olarak aramak mecburiyetindedir. Bunun yolu yordamı yok.
Yani bu şu demek, Allah'tan başka hakem yoktur.
O kadar.
Yani hakem dediğimiz hüküm koyan anlamında.
Ha, hüküm koyan. Şimdi yani sen dinde peygamber hükmü kime arayacak?
Allah.
Allah'ta arayacak. Bak dikkat et oraya. Çok ciddi bir konu. Mı arayayım? Niye? Niye Allah'ı arayacaksın sen? Ve huvellezî enzele ileykumul kitâbe mufassala. Açıklayıcı kitabı o indirdiği için onu hakem olarak arayacaksın. Hazreti Muhammed kitap mı indirdi? Hazreti Muhammed Allah mıdır? Bir din kitabı mı indirdi? Kardeşim, o dahi bu kitabı indiren Allah'ı hakem olarak tayin etmek mecburiyetindedir. Bunun hiçbir kaçamağı yoktur. Peki biz kimi arıyoruz?
Yani hocam şöyle biraz daha açık söyleyeyim. Meselelerini bu kitapla çözmek zorunda.
Tabii canım.
Resulullah da kendisine Müslüman olarak tanımlayan insanlar. Zaten Müslüman buna teslim olmuş olan demek.
Hepsi. Yani Hazreti Peygamber'e Allahu Teala hakem olarak Hazreti Muhammed'i arattırıyor. Da biz kimiz? Biz kim oluyoruz? Aramayacaksın. Yani Kur'an'dan başkasını arayacaksın. Şimdi adama soruyorsun, bana diyor fıkıh kitabı. Bana diyor ilmihal. İlmihali arıyor şimdi hakem olarak. Yani fıkıh kitabını insanlara din olarak aktarıyor adam. Düşünebiliyor musun? Tasavvur edebiliyor musun bunu? Şimdi aynısını o senin dediğin çözüm meselesini Nahl suresinin 64. ayetinde veriyor Allah.
16.
Diyor ki ve mâ enzelnâ aleykel kitâbe illâ litubeyyine lehumullezî ihtelefû fîhî ve huden ve rahmetun likavmin yu'minun.
sure 64. ayet.
Sayfanın son ayetidir.
Evet.
Sana bu kitabı sadece ve sadece ihtilafa düşenlerin problemlerini açıklamak için indirdim sana diyor Allah-u Teala. Yani bu Kur'an bir çözüm kitabıdır.
İhtilafları çözen budur yani.
Ya budur, başkası olamaz. Mesela şeyde de var. Neml suresinde inne hâzel Kur'ane yegussu alâ beni İsrail ekserellezî hum fîhî yahtelifûn. Yani İsrailoğullarını ihtilaflarını çözecek olan bir kitaptır bu Kur'an diyor Allahu Teala.
Onların aralarında ihtilaf.
Onların da ihtilafını çözecek, sizin ihtilafınızı da çözecek. Bütün insanlığın ihtilaflarını çözecek olan budur. 105'te ne diyor? Nisa suresi. İnna enzelna ileykel kitabe bil hakkı litahkume beynen nasi bima arakallah diyor. Allah sana gösterdiği şekilde hüküm verebilmen için sana hak olarak bu kitabı indirdim diyor. Yani bu kitabın fonksiyonu nedir diyor hocalar bilmiyor. Yani diyor ki Allahu Teala, ya Muhammed ben sana bu kitabı hak olarak indirdim. Ha? Sebep ne? Benim gösterdiğim tarzda hüküm vereceksin.
Şimdi biz Allah'ın gösterdiği tarzda hüküm veriyoruz mu?
Hocam tam tersi.
Verebiliyor muyuz?
Hocam
Peygamberin sünneti diyorlar. Peygamberin tatbikatı diyorlar. E baksınlar bu ayetin içinde var o. Peygamber daima Allah'ın gör dediği şekilde, gösterdiği şekilde hüküm vermiş. Meseleleri çözüme ulaştırmış dini açıdan. Ha? Sen ne yapıyorsun? Sen hangi Kur'an'ın nesine bakıyorsun sen? Allah senin gözlüğünü taktı mı? Bu bize Allah tarafından takılan bir gözdür. Bak diyor Allahu Teala, şu meseleyi böyle çözeceksin diyor. Ben çözüyorum bunu. Beni arayacaksın. Beni, beni. Şimdi
yani çözümü kitapta aramadığınız zaman birçok yere dağılıyorsunuz ve o zaman da adına din dediğiniz şey bambaşka bir şey oluyor.
şirk oluyor işte o zaman.
Şirk oluyor. İşte o
Sen başka bir tanrının hükmünü arıyorsun sen. Bir insanı efendim din Allah'ın yerine koyuyorsun, fetvayı ona soruyorsun.
hocam işte mezhepler öyle oluşmuyor mu?
Evet, evet.
Şimdi o mezheplerin peşinden gittiğiniz zaman işte IŞİD çıkıyor ortaya. O adamlar biz şu mezhebin falanca mezhebin bütün söylediklerine uyuyoruz diyorlar. Haklılar, gerçekten de uyuyorlar.
Evet.
Ve ama ona İslam demek doğru mu yani? Şimdi ona İslam demek.
Alakası var mı ne? İslam'la ne alakası var?
Fakat kitaplarda yazan o.
Ne? Peki Peygamberimiz o zaman hangi İslam'la muamele yaptı? İşte bu ayetlerle yaptı.
Hangi mezheple yaptı?
Yani şimdi ne dedik? Çok önemlidir o 110'a 14 dedi, 115. Hemen altında 115.
En'am 110. En'am mı diyorsunuz?
Enam enam. Şimdi orası çok önemli bir nokta.
6. sure 114 115 tamam.
Şimdi ne dedik?
114'ü okuduk, 115'e geçiyoruz.
Bu kitap, şu Kur'an-ı Kerim orada söylemiş. Mufassala dedi.
Evet.
114'te.
Evet.
Ne demek? Açıklayıcı kitap. 115'te ne diyor? Ve temmet kelimetu rabbike sıdkan ve adla. La mübeddile li kelimati. Bu Allah'ın kelimesi, Allah'ın sözü doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır. Hiçbir fert, söylüyorum, müsaade buyurur musun?
Hocam bir şey rica... Tamam, buyurun.
Hiçbir kişi adalet ve doğruluk bakımından mükemmel bir kitap yazamaz.
Evet.
Onun için diyor ki Allah, bu kitap Allah'ın sözü, Allah'ın kelamı doğruluk ve adalet bakımından tamamlanmıştır.
Tamdır. Tamam, tamam.
Mükemmeldir.
Mükemmeldir. Hocam ben şunu söyleyecektim. Siz bu ayete geçme 114'ü tam bitirmedik de. Onu da bitirelim.
Ha.
O sonu da çok güzel çünkü. Sonra tekrar bunu okuyalım diyecektim. Ama sözünüzü kesmedim. İyi oldu.
وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Onun sonu da böyle geliyor yani, ayetin sonu da.
Hocam evet, yani Allah Resulüne ne diyor hocam ya?
Yani
Sakın şüphe duyanlardan, şüphelenenlerden olma diyor hocam.
bilenler diyor.
Evet.
Bak bilenler onun Allah tarafından indirildiğini bilir.
Fakat sen sakın şüphe edenlerden olma. Yani bu kitap bana hakikaten Allah'tan mı geliyor yoksa gelmiyor mu diye bir şüpheye düşme tehlikelidir şüphe. Şüphe çok tehlikeli bir hastalıktır. Onu sakın ha buraya sokma. Onunla seninle benim arama sokma diyor peygambere. Ha, hiç şüphe etmeme ihtimali olsaydı bunu demezdi o.
Heh, onu diyecektim hocam işte. Aynen öyle.
Yani
Ama demek ki bu kitap bunu da engel, çünkü hemen arkasından tamdır diyor. Doğruluk ve adalet bakımından tamdır onun sözleri diyor.
tamdır diyor. Şimdi çünkü şüphe edilemez ondan yani. Tam olan bir şeyden şüphe edilmez.
Evet.
Şimdi demek ki buradan ben değerli ilim adamları, din adamları kardeşlerime buradan sesleniyorum.
Buyurun hocam.
Bizi dinleyenlere sesleniyorum. Şu bak yazın alın. En'am 114-115. Nahil 64. Nisa 105. Allah aşkına bir bakın onlara ya. Bu ayetler ne diyor? Bu ayetler niye gelmiş? Yani Kur'an'ın dışında başka din adına çözüm kitabı bulamazsın. Şimdi şunu söyleyeyim size, bakın İslam alemi 14. asırdan sonra mütefekkir yetiştiremedi. Düşünür yetiştiremedi. Düşünür yetiştiremeyen toplumlar sahipsizdir. Bak, 500 sayfa kitap yazılır bu dediğim lafa. Sahipsizdir. Bu sefer kendi düşünürünün üreteceği felsefe, düşünce, hikmet olmayınca başka birinden almak mecburiyetinde kalıyorsun bu sefer felsefeyi, düşünceyi. Başkasının felsefesini araştırarak, öğrenerek telafi ediyorsun kendini. Aslında senin filozofların üretmesi gerekirdi, düşünürlerinin üretmesi gerekirdi. İşte aşağılık duygusu buradan çıkıyor ve Allah diyor ki Bakara 177'de Leysel birra en tuvellu vucuhekum gıbelel meşriki vel mağribi.
Oo, çok güzel.
Buyurun şimdi.
İyilik yüzünüzü doğuya ya da batıya dönmeniz değildir.
Yüzünüzü batıya doğuya çevirerek iyiliği bulamazsın. İyiliği imal edemezsin, üretemezsin. Bu iyilik değildir diyor. İyilik kendi inanç yapında, düşüncende, aklını kullanmanda ve amelindedir diyor. Ayet yarım sayfa. Şimdi oraya girmiyorum.
Tabii ondan sonra her şeyi sayıyor.
Şimdi oraya girmiyorum.
Yani izleyicilerimiz okusunlar.
Ama işte biraz evvel bir dedin ya aşağılık duygusu.
Bayağı uzun bir ayet.
Bu şimdi Batı'da böyle yap.
Şimdi o bölümde okuyacağım hocam kitabınızda.
Bak her konuşmaya bak sen şimdi. Batı'da böyle oldu. Amerika'da böyle oldu, Fransa'da böyle oldu, biz de böyle yapabiliriz. Niye yapmıyoruz? Diyor. Halbuki bak Özgürlükleriyle ve insan hakları, biz bir insan hakları programı yapabiliriz.
Yapalım hocam.
Özgürlükleriyle ve insan haklarıyla Allahu Teala burada bu anayasada koymuş. Ümmül kitap demiş buna. Kitabın anayasa demiş buna. Özgürlükleri de koymuş. Efendim hakları da koymuş burada. Sen şimdi bana söyleyebilir misin? Bak. Şimdi anayasa yapamıyoruz diyoruz. İlla da batıdan anayasa alacağız.
Evet.
Yahu kardeşim sen kendi Allah anayasayı yapmış.
Evet.
Hakları da koymuş. Şimdi Mücadele Suresinin 1. ayeti kerimesi de kadın hakları hakkında anlatılanı hangi anayasada var bu? Hangi haklar kitabında var bu? Bana bunu gösterebilir misin?
Aynen öyle hocam. Gerçekten.
Olacak iş değil yani. Dolayısıyla ya bizim kitabımızın farkında değiliz. Şimdi ben Sayın Reis-i Cumhur'umdan, Sayın Başbakanımdan, Sayın YÖK Başkanı'ndan istirham ediyorum. Allah adına istirham ediyorum ama bu lafı söylediğimi mahşerde söyleyeceğim.
Buyurun.
Allah'ımın huzuruna söyleyeceğim. Bakın şu İlahiyat Fakültesinin programını yeniden ele alsınlar ve Kur'an merkezli bir İlahiyat Fakültesi programı yapsınlar. Bu programla biz Allah'ın huzuruna çıkamayız. Bu öğretimle, bu Kur'an noksanlı bir programla, Kur'an'ı merkezde olmayan bir programa İlahiyat Fakültesi programı diyoruz. Alakası yok kardeşim ya. Ne alakası var kardeşim ya?
Bir Kur'an yoktur herhalde hocam. <laughs>
Evet. Evet, ben ne dedim biliyor musun?
Buyurun hocam.
İlahiyat Fakültesinin önünden geçerken iki kişi ağlıyor orada. Bana bakıyor musun?
Bak ben sizi dinliyorum hocam.
Bak bana bak bana.
Buyurun buyurun buyurun.
Ha ha ha.
Dinliyorum dinliyorum hocam. Bir şey söyleyeceğim de size ondan.
Dedim siz kimsiniz? Dediler bak bu da tanımıyor bizi. E ama kimsiniz? Dedi biri ben Kur'an'ım, ben de biri dedi de ben akılım. E burada niye ağlıyorsun? İçeri almıyorlar bizi de ondan.
<laughs> Öyle değil.
Bunu kitaba yazdım. Ahlak kitabında var bu. Buyurun.
Hocam şimdi bakın. Bu biliyorsunuz eski Mısır Cumhurbaşkanı Mursi'nin idam kararı çıktıktan sonra İslam aleminin verdiği tepkilere bakın mesela. Diyor ki bu karar ilk demokrasi tecrübesi, hayali ve 25 Ocak devriminin son kazanımının idamıdır. Devrimimizi tamamlayacağız diyor mesela bir tanesi. Tamam, güzel. İşte insan hakları tarafından kabul edilmez vesaire. Yani bakıyorum da bütün şeyler, yani hiçbir Bu işte Mısır'daki alimler veya işte dünyadaki İslam alimleri vesaire tabii haklı olarak tepki gösteriyorlar. Fakat bu tepkilerde sığındıkları yer yine Batı hocam ya. Demokrasiye uymaz diyorlar mesela. Batı'dan aldıkları bir takım ilkelerden bahsediyorlar. Allah'ın kitabıyla ilgili hüküm veren kimse yok. Ya da dine sığınalım deseler gidecekleri yer mezhepler olduğu için ona da sığınamıyorlar. Ama artık Allah'ın kitabına sığınmak, ona teslim olmak, işte aralarındaki ihtilafı buna göre çözmek, hükmü buradan vermek gerektiğini görmek zorundalar hocam. Hala insanlar insan haklarından bahsediyorlar. İnsan hakları mesela o şeyle ilgili köleliğin kaldırılması, bu IŞİD ilk patladığı dönemlerde 124 alim mektup yazmıştı IŞİD liderine. Kölelik işte 100 yıl kadar önce kaldırılmıştır diye. Yani bu kadar Allah'ın kitabına, bu yazan 124 alim din alimi hocam. Bütün dünyadaki 124 Müslüman din alimi köleliğin 100 yıl önce kaldırıldığını hem de Birleşmiş Milletler tarafından batıda kaldırıldığını zannediyorlar. Allah'ın kitabından bu kadar uzaklar hocam. Şimdi ya bu şirkin farkında değiller.
1400 sene evvel kaldırıldığının farkında değiller.
Şimdi bunlar bütün dünyadaki köşe başlarını tutmuş büyük İslam alimleri ya, yazık ya. Hocam bu şirk burada değil mi yani? Bu yönüyle biraz şirki konuşalım mı isterseniz? Hatta isterseniz ben bu konuşmamı sizin kitabınızla bitireyim.
Yani
Şöyle o kitabınızdan da bir alıntı yapayım.
hay hay. Hay hay.
Siz oradan sonra sözü size bırakayım. Şöyle demişsiniz kitabınızın 92. sayfasında. Aslında şerefi başkalarının dostluğunda aramanın manası kendisinin şerefli olmamasından kaynaklanmaktadır demişsiniz. Gerçekten <laughs> etkili ve ağır bir ifade olmuş.
Tabii. Tabii. Ağır değil, doğrudur. Gerçek hakikattir yani bu.
Mutlaka hocam, bence de öyle.
Siz şeref arıyorsanız sizin şerefiniz yok demektir ki arıyorsunuz.
Ben aynı fikirdeyim. Evet.
Siz eksiklik duymazsanız şeref konusundan, onur konusundan şeref arar mısın ya?
O Nisa 139'u o zaman okumamız lazım hocam. Şimdi ben 138.
Nisa 138 ve 138. ayettir o.
Tamam, onu burayı bitireyim, onu okuyalım.
Okuyalım.
Aşağılık duygusu içinde olan toplumlar veya fertler kendi düşünce ve eylemleriyle insanlık arenasında şeref kazanamadıklarından başkalarının yanında olmakla şeref ararlar.
Evet.
Gerçekten öyle hocam. Yani bugün Müslümanlar zannediyorlar ki şeref daha dün birbirini yiyen, birbirinin etini yiyen, bütün şeyi Afrika'yı sömüren ve milletin parasını çalıp adaya dolduran şeyin elinde izzet var zannediyorlar. 3-5 kuruşun sahibi oldu diye Batı'nın elinde.
Evet.
Başkasının şerefinden şereflenmek basitliğin ve yoksulluğun ifadesidir. Buradaki yoksulluğun anlamı kendi beyni ve eylemleriyle ürün veremiyor olmaktır.
Evet.
Gerçekten yani buyurun.
Şimdi o 138. ayet efendim çok ilginç.
Nisa suresi.
Evet, Nisa suresi efendim اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِر۪ينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا.
139. Nisa 139.
130, evet. Şimdi Allahu Teala diyor ki kafirleri dost edinenler, onlar o kafirlerin yanına şeref mi arıyorlar? Bak soruyor Allah. 1400 sene evvel soruyor. Bilsinler ki şerefin tamamı Allah katındadır. Şerefi bende arayacaksın, benim yanımda olacaksın. Kafirin yanına gidip de ondan şeref aramak, onu dost edinmenin bir anlamı yok diyor Allahu Teala. Bunu 1400 sene evvel söylemiş. Bakın nasıl bir toplum oluşturuyor Allahu Teala o dönemde Kur'an'la bir ideal Müslüman bir toplum oluşturuyor. O kitabı da biz buraya yapabiliriz. Benim Kur'an'da ideal toplum diye bir kitabım var ya.
Yapalım hocam. Onu da.
Efendim onu da yapabiliriz.
Tamam inşallah.
Şimdi bu ayet bizim bütün insanımızın, Müslümanımızın, İslam aleminin hemen hemen cebinde olması lazım. Kimliği gibi.
Evet.
Yani Müslüman kafirin yanına şeref arayamaz. Şeref Allah katındandır, oradan alacaksın. Zaten onu Zuhruf suresi 43-44'te söylemiş.
Ha, evet.
Kur'an'a sımsıkı sarılırsan diyor Allahu Teala, sana da şeref verir, kavmine de şeref verir bu Kur'an-ı Kerim.
44'te de ondan sorulacaksınız.
Evet, fesevfe tuselun. Ondan sorulacaksınız. Ve eğer Kur'an'a sımsıkı sarılırsan doğru yoldasın diyor. Bak, festemsik billezi yuhiye ileyk inneke ala sıratın müstakim diyor.
Ha, evet. Evet, evet.
Şimdi <laughs> Kur'an'a sımsıkı sarılırsan doğru yoldasın.
Doğru yoldasın.
Demek ki İslam alemi doğru yolda değil.
Değil. Hocam burada kalalım. Yine bir aramız var. Yarım saat yine geçti.
Oh my God.
<laughs> Biraz sonra birlikteyiz. Rahman ve Rahim olan, iyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Sevgili izleyiciler, bugün yine son derece önemli bir konuda sizlerle birlikteyiz. Faiz konusunu işleyeceğiz. Konunun uzmanı bir gencecik arkadaşımızla burada konuşacağız. Babasının izinden sağlam ve emin adımlarla ilerleyen genç bir kardeşimiz Abdullah Bayındır hocamız bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Nasılsınız?
<laughs> Allah'a şükür.
Maşallah çok iyi görünüyorsunuz yani görsel olarak.
Allah'a şükür. Allah'a şükür.
<laughs> Bugün de sevgili izleyicilerimize faizin ne olduğunu ayetlerle anlatacaksınız Allah nasip ederse.
Evet. Makasıd-ı şeria işte Allah'ın bir hüküm koyarken neleri gözettiğine bakıp biz de hüküm koyalım. Bir bakıma aslında şu ayet şöyle, bu ayet böyle. Bunu niye Allahu Teala koymuş? Aslında üretim için koymuştu. İşte o gün üretim ve faizi engelleyerekti. Bugün faizi serbest bırakarak üretim iyi oluyor. O halde Allahu Teala'nın bugünkü şeyi kesinlikle ve bunu söyleyenler bugün diyorlar ki Kur'an'ı özetleyebiliriz.
Ya bu kendini Allah'ın yerine koymak yani.
600 sayfayı indirebiliriz işte 60 sayfaya.
Tabii tabii. 60 sayfaya.
Hatta onlar diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'den bir şey çıkmaz. Hiç ne işte hüküm çıkmaz. Kur'an-ı Kerim'den işte hükümlerden biz ana ilkeler çıkarırız. Bu ilkelere göre hukuku çağımıza uydururuz.
Çağımıza uydurur, çağımızın aklıyla da birleştiririz falan diye.
Öyle ilkeler çıkarıyorlar ki zaten yani bu ilkeleri çıkarmayacak kişi yoktur.
Evet.
Ya eyyühellezîne âmenüttegullah. Müminler Allah'tan korkun, sakının. Ve zerû, bırakın. Ma bagiye miner riba, faizli işlemden geriye kalanı bırakın. İn kuntum müminin. Eğer gerçekten Allah'a güveniyorsanız, gerçekten Allah'a inancınız tamsa.